Üsküp'ten, Bit Pazar'dan merhabalar. Günlük yaşamı sizler için görüntülemek istedik. Çilekleri gördünüz. Çilek gerçekten çok güzel. Tadı çok güzel bu topraklarda. Herhangi bir ilaç katılmıyor. Hala doğal şekilde üretiliyor. Çünkü arz ve talebe baktığın zaman çok büyük bir talep yok. O yüzden de doğal olmayan yollara başvurmalarına herhangi bir gerek yok. Muz görüyorsunuz. Muzun fiyatı Türkiye'den biraz daha uygun. Pazardaki genel fiyatlar Türkiye'den yüksek. Asgari ücretinin de Türkiye'den ortalama aynı olduğunu düşünürsek. Özellikle yeşillikler ve sebzeler konusunda ben fiyatları oldukça yüksek buluyorum. Belli başlı şeyler daha uygun. Lahana gördüğünüz gibi, pırasa ama birçok ürün de Türkiye'den geliyor. Bu pazarın eski görüntülerini de yayınlamıştık. Bayağı kötüydü ama bu haliyle gayet güzel oldu. Yeni oldu.